Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bugün Korku Karnavalı'nı oynayacağız. Bakalım nereye yaşayacağız. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz.
Anne.
Hele git içeri bak, ben orada mıyım?
Anne.
Hele git içeri bak, ben orada mıyım?
No.
Ne yo?
Anne.
Hı.
No, baba, baba.
Hamza, Hamza mi? Git içeri bak, ben orada mıyım?
Anne. Ne?
Aa, başlıyoruz arkadaşlar.
Anne.
Ne oluyor?
Anne.
O set Park. O set Park. Ya, yani terk edilen Luna Park arkadaşlar.
Aman. Ne? Anne.
Terk edilen Luna Park.
Nerede? Anne nerede?
Şey yapıyor.
Süper.
Nerede? Anne.
Wow.
Sirk değil mi bu arkadaşlar? Ebrar ne yapıyorsun anne?
Anne.
Ah bana.
Gir işte.
Anne.
Ben bunu çekiyorum.
Girdik arkadaşlar.
Anne.
Biz bunu oynamadık daha önce arkadaşlar.
Anne.
Buna benzer bir oyun oynadık ama bu değildi yani.
Anne.
Ne yapmış?
Nerede? Anne. Nerede?
Checkpoint oldu. Ebrar hadi kızım geç.
Anne.
Anne niye bu kadar ağır oynuyorsun?
Anne.
Hadi geç bakalım. Yukarı çıkacaksın. Ama vanayı kapatmadın. Oradan nasıl geçeceksin?
Aa.
Bu karşıda vana var. Hamza Emir. Git bak içeride ne oynuyor. Ne yapıyorsun sen?
Bu
Hamza Emir bir şeyler yapıyor ama anlamadım. <laughs>
Tutuyor.
Balon gidiyor Ebrar.
Yapacağım.
Arkana bak bir. Geri geliyor bu. Palyaço geliyor. Kaç kaç. Aa, oraya gideceksin. Kaç kaç çabuk kaç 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 geri. Son anda çıkıyor arkadaşlar ok işareti. Hayır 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 hayır. <laughs> Benim ödüm koptu burada. Bu tarafa gideceğim.
Anne. Anne.
Jump diyor, zıpla. Hı. Oy, Kısa süreli kalp krizi geçirdim.
Anne.
<laughs> Ebrar ölürse alacağım, tamam mı?
Anne sana bakıyor bir de.
Anne.
Hı?
Sana bakıyor bir de.
Hepsini öldür diyor.
Anne.
Canavar gülüyor, evet. Gülüyor mu? Ben duymuyorum ama.
Hı hı.
Ben duymuyorum arkadaşlar Ebrar.
Anne örtünü açmış böyle sans yapıyor kız.
Anne.
Bak. Bak seyirci.
Anne.
Önce seyirci bak.
Ölmeyeceğim.
Bak bak. Bak kendi yapıyor. Sans yapıyor.
Hı?
Sans yapıyor.
Ben mi öleceğim?
Hı hı. Sen benim için sans yapıyor.
Ne oldu şimdi? Ne yapacağız? Buraya mı gideceğiz? Anahtara ihtiyacın var diyor.
Antalya nasıl bulacağız?
Anahtarı nereden bulacağız? Anahtarlar nerede? Anahtarı verin bize.
Dans. Aşkıyım. Ha, çok güzel.
Binelim bana içine.
Bilmiyorum ya.
Kız anahtar nerede?
Anne arkana bak vardı.
Hı?
Arkana vardı. Anne bu balalı niye tutuyor?
Yok burada. Anahtar nerede diyor? Hele bir de buraya bakak. Anahtara ihtiyacım var diyor.
Anne arkana bak.
Biz anahtarı nereden bulacağız arkadaşlar?
Anne bu.
Arkana bilmiyorum.
Şu anda anahtarı bulamıyorum. Nedense.
Anne anahtar nerede? Yakıştırmıyor.
Aha buldum burada.
Anne.
Kız gel buraya. Gel.
Arkasını.
Al al al. He, aldık arkadaşlar.
Aldı.
<laughs> Aldık anahtarı. Atın üstüne de koymuşlar.
Anne.
Anne değil.
Gördünüz mü? Atın üstüne koymuşlar.
Anne.
Anne.
Efendim anne.
Nasıl buldun?
Bilmiyorum ki, tesadüfen buldum. Bu yerlere lazer işlemişler.
Nerede buldun ya?
O iyi gidemiyorum.
Anne.
Ayna mı bunlar? Ayna arkadaşlar.
Anne.
Hı. Nereden gideceğiz? Buradan. Tamam da burada. Ha, buradan.
Başım nerede? Başım.
Buradan. <laughs> Ayna koymuşlar arkadaşlar. Tipimize bak.
Anne.
<laughs>
Arkadan bir şey geliyor ama göremiyorum şu anda.
Anne bak. Oo, kedi var.
Dur bir saniye.
Anne kedi var anne.
Anne anne.
Kafam karıştı şu anda.
Anne kedi var.
Hı.
Bak. Kedi mi adım?
Böyle gideceğiz arkadaşlar.
Anne kedi mi adım?
Şu an kayboldum ya. Bu ne?
Anne ne yapıyor?
Ben de bilmiyorum kızım. Nereye gidiyorum?
Anne kedi var. Kedi mi adım?
Hı?
Anne.
Kedi var adım.
Anam kaybolduk. Aynalı yerde kaybolduk arkadaş.
Anne başım ağrıyor.
Anne.
Ne yapayım abi ben? Hı.
Kayboldum.
Buradan. Tamam.
Ana biz kaybolduk.
Gidemiyoruz şu anda arkadaşlar. Bu nasıl oyun? Evet arkadaşlar. Geldik. Geçtik. Oy. Neydi o ya? Beynim döndü resmen. Yukarı mı çıkacağız? Yok. O neydi öyle ya? Başım ağrıdı. Ayna ayna ayna.
Kardeşim bak azıcık var burada.
Yemin ederim yarım saat sürdü. Evet ayıcık var. Canı çıkmış bir <laughs> ayıcık arkadaş.
Aa bu ayıcık mı? Bu ayıcık.
Hı?
<laughs> Bu ayıcık mı?
Evet ayıcık.
Evet.
Neye benziyor?
Ayıcık.
Bizi kesti arkadaşlar.
Ha, vurdu. Vurdu ya.
Vurdu. Evet vurdu. Evet vurdu arkadaşlar. Bizi vurdu.
Hayır. Kaç ayaklı?
1, 2, 3. Bu engellerden geçersek arkadaşlar başaracağız. 1, 2, 3. İnşallah ölmem. Amin. Korktum bir an öleceğim diye ya. Şu an o kadar korkuyorum ki ölmekten.
Anne korkma, ben varım.
Sen varsın.
Hı hı.
Evet kızım korkma diyor. Ben varım diyor. Evet benim kızım var. Ben niye korkayım? Değil mi annem? Exit diyor.
Uuu.
Kaçış diyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bayıldık. Bize bir şey yaptı. Bu ne?
Anne hızlı gideceğim.
He, şimşeklendik arkadaşlar. Bir dakika bir gol bir. Hemen öldük ya. He, tipe bak yukarıdaki.
<laughs>
Hatice zaten bir yerde, evet, şunun tipine bak. Hatice zaten bir yerde takılı kalmasa yani büyük mucize zaten. Ya hayır ya, ucundan atlayacaktım ya. Ya Cenab-ı Hatice, kendine gel. Bir sirkelen. Bir sirkelen, dırıt yap kendine. <laughs>
<laughs>
Hey, ölücüydüm ha.
Miau.
Wow.
Miau.
Çok uzak yapmışlar ya.
Miau. Miau.
Heh. Heh. Checkpoint yaptık arkadaşlar.
Ne?
Wow, uçuyoruz abi. Nereye gideceğiz? Aman yarabbim, buraya zıplayacağız.
Anne nasıl gideceğiz orası?
2, 3, hop. 1, 2, 3, hop.
Abi.
Wihii! <laughs> Wihii! <laughs> O ne oldu öyle? Vallahi ya. Bu nedir başımıza ya? Bu nedir arkadaş ya? 1, 2, 3. Hatice atladı. 1, 2, 3.
Şaka yaptım.
Sevdim bu parkuru. 1, 2, 3.
Anne çip çip var. Bile.
1, 2, 3. Hop. 1, 2, 3. Hoppa. Heh. Geldik. Burayı da checkpoint yaptık arkadaşlar. Daha neler göreceğiz ya Rabbim. Gökyüzüne çıkmışız ya.
Oha.
Bence gökyüzü değil de bu. Gökyüzü mü? Yer çekimi yok. Yer çekimi olması lazım. Değil mi anne?
Anne lollipop.
Lollipop. Uy, atlayamadık Lollipop'a.
<laughs>
Lollipop'a atlayamadık.
Anne bu adam bunu diyor. Deyip basın.
Hı? Lollipop.
Lollipop.
Ebrar diyor lollipop arkadaşlar. Lollipop demiyor, lollipop diyor.
Lollipop.
Hadi lollipop atlayacağız. Hazır mısın?
Shit.
Atladık. Ölüydüm ha. Hatice son anda kurtardı gene.
Öldü.
Ölmedim anne. Tamam, bir daha ölünce vereceğim. Söz. Wow, şimdi nereye gideceğiz? Ya Rabbi, aşağı mı uçacağız?
Hı hı.
Vay. Ne oluyor?
Anne buradan ölüyorsun.
Anne dur, bunlara değmeyecekmişim.
<laughs>
Dur. Aşağı ineceğiz. Hatice ölme Hatice. Hatice ölme Hatice.
Çok komikti.
Hatice ölme. Hatice ölemezsin. Yer çekimi ağır basıyor. Heh. Eh. Uy, ölmüşüz ya. Checkpoint yaptım. Bu gene mi? Aman yarabbi. Aman. Geç ha, tamam mı?
Ya Rabbi ya Resulallah. <laughs> Hadi hop ucundan atla.
Tamam.
Heh. Çünkü çok uzak yapmışlar arkadaşlar parkuru. Yavaş. Bekle. Hı. Bak öldüm.
Nasıl aldın sen?
Tamam, yanlış aldı, yanlış. Hadi anne. Bakma, bırak sen onu.
Sese bak.
Evet. Gene biz. Gene Hatice Ebrar. Gene Hatice ile Ebrar geliyor.
Hatice. Anne hadi. Nereye gidiyorsun?
O ne? Bizim video çekmemizi bekliyorlar valla. Herkes arar, sülale arar. <laughs> 1, 2, 3.
Atla. Atla.
Aa, niye atlayamadım? Ben niye atlayamadım? Yani zaten bir yerde takılı kalmasaydık ben yani hayretler içerisinde bu oyunu bitirecektim yani. Heh.
Oo, şimdi.
Oy. Oy. Aman bizi akışımızı çıkar. Zaten. <laughs> O neydi kız? <laughs> O nasıl tipti? <laughs> Emre, istemsizce yaptım o hareketi. Şu an <laughs> Ebrar gülmekten yarılıyor arkadaşlar.
Anne bu değil.
<laughs> Sonunda geçtim.
Oo. En sonuna çıktı.
Bakalım nereye gideceğiz? Daha nereye gireceğiz ya Rabbi? Exit diyor. Buraya gideceğiz.
Kaybolduk.
Ne diyor? Daha ne yapacağız acaba?
Anne top diyor.
He, buna mı bineceğiz?
Hı?
Buna mı bineceğiz?
Hı hı.
Bas Hatice. Feris çarkı genişlemek için güce ihtiyacım var diyor. Gücü ben sana nereden bulayım? He? Nereden bulayım ben sana gücü? Güç. Güç bulacağız Ebrar.
Bitmiyor.
Güç kaynağı lazım. Burada bir şey var ama anlayamadım. Dur bir saniye.
Anne bak.
Hepsini öldür diyor. Ben kimi öldüreyim?
<laughs>
Kimi öldüreyim?
Bir şey yok ki. Ebrar bir şey yok. Yukarıda. Yukarıdan bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız acaba? Şu an bulamadım. Ha burada. Gücü çalıştırdık Ebrar.
<laughs>
Güç bulduk. Güç kaynağı bulduk. <laughs> O hareket neydi ya öyle?
Anne nasıl değil?
Nereye bineceğiz?
Yok. Ha başladı.
Nereye başladı?
Bak bak ışık yanıyor ya.
Işık yani ya. Işık nerede yani ya?
Bak bak.
Uy. Aşağı niye düşüyorsun?
1, 2, 3.
Nereye gideceğiz? Hey, yukarı.
Bunu nasıl yapacağım?
Wow, zipline'a bindik arkadaşlar. Catch point yaptık. Ne olacak şimdi?
Olsa.
Neden ayrılmak istiyorsun? Gösteri daha yeni başlıyor diyor. Görüyor musunuz? Evet, tipe bak. Hayatta kal diyor. Ama
<laughs> Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha.
hayatta kalmamız lazım arkadaşlar. Uy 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 uy. Canımız gitti. Canımız gitti. Canımız gitti. Hayatta kalmaya çalışıyoruz şu anda. Hayatta kalmamız lazım şu anda. Hayatta kalmamız lazım. Ebrar, o video çekiyoruz anneciğim. Lütfen, lütfen, lütfen. Oy oy oy.
Oo, kasana sıktı.
Oy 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 oy.
<laughs>
Yapma bizi vurma lütfen.
Hadi hadi.
Hayatta kalmaya çalışıyor Ebrar. Biz hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu izin vermiyor bize. Bu izin vermiyor bize. Baha, baha, baha. Baha, geri geri.
Bekle.
Zorlaştı ya. Bayağı zorlaştı şu anda. Heh. Geçtik ama. Evet bu. Öldü. Sadece eğlenmek istedim. Bu karnaval bu kadar uzun süre kimse gelmedi diyor. Ne diyor? Bana bir şeyler oluyor. End diyor. Bitti. Oynadığın için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.